Modern savaş koşulları cephe hattındaki teknolojik araçlara bakış açısını köklü bir şekilde değiştirdi. İnsansız sistemler askeri stratejinin önemli bir parçası haline geldi. Haberlerde genellikle insansız hava veya deniz araçlarından bahsedildiğini duyuyoruz. Ancak insansız kara araçları da savaş sahasında önemli bir rol oynamaya başladı. Kırım Tatarı Ruslan, Rusya'nın Ukrayna'ya karşı Şubat iki bin yirmi ikide başlattığı topyekün işgal saldırısının ilk günlerinden beri ön saflarda düşmana karşı savaşan Ukrayna askerlerine yardım etmek için insansız kara araçları geliştirmeye başladı.
Tasarlanan ilk insansız kara aracı tekerlekliydi ve amacı tanksavar mayın taşımaktı.
Перший дрон був колісний для доставки одної П М противотанкової міни.
Tahliyenin gerçekleştirilebilmesi için çekme çubuğuna küçük bir araba bağlanabiliyordu.
На нього на фаркопі чіплялася невеличка тележка для того, щоб можна було зробити евакуацію.
Bu platformun tek dezavantajı tekerlekli olmasıydı.
Єдиний мінус був в цій платформі, що вона була малопотужна на, на колісах, і якщо би впав стовп або дерево, або би він їхав по полю перепаханому, то він би закопався.
Düşen direk veya ağaca denk gelmesi durumunda onu aşamıyordu veya sürülmüş bir tarlada toprağa gömülüyordu. Boyutları yaklaşık seksene yetmiş santim, yüksekliği ise küçüktü. Bu nedenle tahliye ve lojistik gibi askerlerin tüm ihtiyaçlarını karşılayacak ve arazi aracı olarak savaş alanında kullanılan bir paletli platform oluşturma fikri ortaya çıktı.
Він е, по розмірам орієнтовно вісімдесят на сімдесят. Висота у нього невеличка, тому виникла
Ruslan'ın yeni tasarımı engelleri daha kolay bir şekilde aşabilen paletli bir insansız kara aracı oldu.
Sahip olduğum modeller arasında en güçlü insansız kara aracının yük kapasitesi beş yüz kilogram.
вантажопідйомність самого мощного дрона, який у мене є серед моїх моделей, це п'ятсот кілограм.
Bu aracın ana amacı yaralıların savaş alanından tahliyesi.
Основне завдання того дрона – це евакуація пораненого з поля бою.
İkinci amacı ise erzak ve mühimmatın taşınması. Ayrıca araca bir taret eklenebilir.
Друге – це підвозка Б К, підвозка провізії.
Bu durumda araç keşif yapabilir. Yapay zekanın platforma entegre edilmesi durumunda operasyonlarda bu araçlar askerler yerine saldırı düzenleyebilir.
І якщо навчити керувати військових, то можна ставити турель.
Ruslan insansız kara araçlarını kiralık bir atölyede topluyor. Paletler, süspansiyonlar, devre kartları. Bunların çoğunu kendi elleriyle yapıyor. Parçaların bir kısmını ise yurt dışından temin ediyor.
Yük kapasitesi beş yüz kilogram olan insansız kara aracı şu an elimdeki en pahalı araç.
Це з вантажопідйомністю на сьогоднішній день чотириста-п'ятсот кілограм. Він мені по сметі обійшов.
Bu aracın maliyeti yaklaşık üç yüz on bin Türk Lirası.
Kırım Tatarı tarafından üretilen on bir insansız kara aracından dokuzu hali hazırda cephede aktif olarak kullanılıyor.
Є бригади, яких пілоти постійно допомагають мені усовершенствувати мій дрон, в тому числі і відеофідбеки надсилають, над яким я працюю кожного дня.
Bazı insansız kara araçları operatörleri bana video geri bildirimlerini göndererek araçlarımı geliştirmeme yardım ediyor. Geliştirdiğim teknolojinin askerlerimize yardımcı olması beni motive ediyor.
Мені подобається, що мій дрон приносить користь, виконує завдання.
İnsansız kara araçlarını geliştirerek askerlerimize devletimizi savunmada ve düşmana karşı savaşmada yardım ediyorum.
Я, получается, сидячи здесь в тилу, теж
Ruslan yatırımcı bularak insansız kara araçlarının seri üretimini yapmayı planlıyor. Hayali bir fabrika kurmak ya da projelerini insansız kara araçlarını üretmek isteyen kişilere ve şirketlere aktarmak.
внести свой вклад в перемогу.
Zaferimize katkıda bulunmak istiyorum. Halkımızın sağlayacağı destekle ordunun ihtiyaç duyduğu alanlarda yardım etmeye, bu araçları maliyet fiyatına üretmeye ve onları geliştirmeye hazırım.
Я готовий при відповідних підтримки суспільства, військових, інвестицій Veya insansız kara araçlarının seri üretimine başlamak isteyen şirketlerle, yabancı ortaklarla çizimlerimi paylaşmaya hazırım.
Виробляти це дійсно по собівартості, допомагати розвивати цю тематику. Либо ми долучаємо суспільство військових, всіх небайдужих людей, закордонних партнерів собрати той завод, чи хтось візьме на аутсорсинг, я готовий віддати ці чертежі.
Ayrıca yardım etmek isteyenler kendi atölyelerinde bu araçları toplayabilir. Buna karşı değilim. Sadece tasarımımın faydalı olmasını ve bizi zafere yaklaştırmasını istiyorum. Savaş zaferimizle sonuçlanmalıdır.
Ruslan'a göre savaş bittikten sonra da bu tip insansız kara araçları topluma faydalı olmaya devam edecek. Örneğin bu araçlar mayın temizleme çalışmalarında, kurtarma görevlerinde veya tarım alanlarında kullanılabilir.
Можна задіяти, наприклад, поставити гідрант, він може заїжджати в будівлю, потушити пожар, а пожарник, не ризикуючи своїм життям, може стояти снаружи і просто їм керувати.
Örneğin araca yangın söndürme sistemi monte edilebilir. Böylece insansız kara aracı yanan bir binanın içine girip yangını söndürebilir. Böylece itfaiyeciler hayatlarını riske atmak zorunda kalmaz. Bu sadece örneklerden biri.
Це один із просто звичайних прикладів.
Ülkemizde şu an birçok alan mayınlanmış durumda.
У нас дуже багато полей замінованих, навіть
Mayın temizleme konusunda yapılacak çok iş var.
Tarlaları mayınlardan temizlemek için daha büyük, genişliği beş altı metre olan araçlar üretmek gerekecek.
всі поля, які знаходяться на лінії розграничення і ті, які